Herkese merhaba arkadaşlar. Nana bütün gün Yaman'ın kendisinden şüphelenmesine neden olacak şeyler yaptı. Nana Yaman'a arkadaşı Pınar ile görüşmeye gittiğini söyleyerek yalan söylemiş oldu. Ama Yaman Nana'yı Pınar ile telefonda konuşurken zaten duymuştu. Yaman Nana'dan şüphelendi. Yaman, Nana eğer Pınar ile görüşmeyecekse Nana o zaman kiminle buluşacağını merak etti ve öğrenmek istedi. Büyük ihtimalle Nana birine yardım ediyor ve bunu Yaman'dan gizledi ya da bunu bilerek yaptı. Yaman Nana'yı görünce hesap sormak isteyecek. Ama Nana Yaman'ı güvensiz olmakla ve özel hayatına müdahale etmekle suçlayacak. Yaman kimseye güvenmemekte haklı. Çünkü Yaman'ın hayatında acı ve ihanetten başka hiçbir şey olmadı. Yusuf'un kaçırılması ile Nana da bunu anlayacak. Yaman Yusuf'u bir an önce bulsun. Yusuf kesinlikle daha fazla korkmasın ve küçücük bir çocuk. Yusuf daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'yı takip edip yanıldığını öğrendikten sonra Zaman Adam'ın yanına gidecek. Zaman Adam güvensizliğin çok kötü ve insana zarar veren bir duygu olduğunu Yaman'a anlatacak. Yaman gece eve geldiğinde Nana ve Yusuf'un konuşmalarını duyacak. Nana annesine dua edecek ve annesine büyüdüğünü, okuyup başarılı olduğunu ve Yusuf gibi tatlı bir çocukla tanıştığından bahsedecek. Yusuf Nana'yı taklit edecek. Yusuf teyzesini çok özlediğini, artık büyümeye başladığını ve Nana ile tanıştığını söyleyecek. Nana ve Yusuf birbirlerine sarılacak. Uzaktan onları izleyen Yaman, Nana'ya haksızlık ettiğini bir kez daha düşünecek. Yaman, Nana ile Yusuf'un dışarı çıkmasına belki de bu nedenle izin verecek. İdris Nana'ya telefon edecek ve konuşmaları gerektiğini söyleyecek. İdris aslında Nana'dan Yaman'a tuzak kurması için yardım etmesini isteyecek. Ama Nana İdris'e şu anda konuşmak için doğru zaman olmadığını, Yusuf ile dışarı çıkacağını söyleyecek. İşte bu İdris'in beklediği fırsat olacak. Nana Yusuf'u kurtarmak için elinden geleni yapacak. Maalesef başarılı olamayacak. İdris Yaman'a tuzak kurmak ve Yaman'ı öldürmek için Yusuf'u kullanmak isteyecek. İnşallah İdris kendi kazdığı kuyuya düşecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.